Merhabalar, ben Doçent Doktor Yunus Emre Özer. Dokuz Eylül Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Yerel Yönetimler, Kent ve Çevre Politikaları Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Bugün DESEM söyleşilerinde kentsel dönüşüm, afetler ve dirençlik konusunu biraz aydınlatmaya çalışacağım. Takdir edersiniz ki kentsel dönüşüm konusu sıkça kamuoyunun gündeminde olan, popüler olan ama bilgi konusunda bazen eksiklerimizin olduğu, tam anlamıyla hakim olamadığımız bir konu olabiliyor. Şimdi tabii ki kentsel dönüşümün çok fazla boyutu olmasıyla beraber ya da kentsel dönüşümü çok boyutlu olarak değerlendiriyor olmamıza rağmen en basitinden kentsel dönüşüm bir planlama sürecidir. Kentle ilgili bir planlama sürecidir. Hangi sorunları, özellikle kentle alakalı bazı sorunların çözümünde, çünkü planlama süreci her zaman için sorunların çözümüyle alakalı, gelecekle alakalı bir yol haritası çizer. Kentsel dönüşümde eğer bir planlama süreci olarak kabul ettiğimiz takdirde kentsel sorunların çözümünde özellikle ekonomik koşulları, mekansal koşulları ve toplumsal koşulları dikkate alarak bunları kapsamlı bir şekilde eylem planlamasına dönüştüren bir süreçtir. Şimdi Türkiye'de mevzuat açısından baktığımızda çok fazla kanunda kentsel dönüşümle alakalı düzenleme olmasına rağmen 6306 sayılı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında kanun ve 5393 sayılı belediye kanunundaki kentsel dönüşüm uygulamalarının daha çok ağırlık kazandığını görebiliyoruz. Şimdi çok genel boyutuyla değerlendirdiğimizde kentsel dönüşüm hangi alanlarda uygulanmakta? Başlıca dikkatimizi çeken husus, Türkiye'deki uygulamada da bu böyle, afet riski taşıyan alanlar. Yani risk kelimesini bir kere altını çizmek istiyorum. Birazdan detaylandıracağım ama risk kavramı burada son derece önemli. Afet riskinin olması özellikle afetler gerçekleşmeden önce bir önlem alma anlamına gelmekte. Yani kentsel dönüşüm ortaya çıkabilecek afetin meydana getirebileceği hasarı, can kaybını, mal kaybını en aza indirebilmek ve hatta mümkünse de ortadan kaldırabilmek amacıyla ortaya konabilecek bir kamu politikası aracıdır. Kentsel dönüşümü temelde böyle görmek lazım. Yani bir kamu politikası aracı ve afet risklerini azaltacak bir araç olarak görmekte son derece fayda var. Türkiye'de özellikle kentsel nüfusun yoğunlaştığı büyük metropol alanlarda afet riskleri de doğal olarak artış gösterebilmekte ve bu anlamda afet risklerinin azaltılmasıyla beraber afet risklerinin azaltılması amacına yönelik olarak kentsel alanlarda kentsel dönüşüm politikalarına çoğunlukla ihtiyaç duyulabilmekte. Dolayısıyla adındaki dönüşüm ifadesinden, yani bir şeyin değiştirilmesi ve daha iyiye dönüştürülebilmesi amacını anlamamız gerekiyor ve dolayısıyla bu anlamda bizim kentsel sorunların çözümünde özellikle imar gibi ya da altyapı gibi temel sorunların çözümünde kentlerin daha iyi hale getirilebilmesi, daha yaşanabilir ve yaşam kalitesi daha yüksek kentleri ortaya çıkartabilmek açısından bizim kentsel dönüşüm uygulamalarına çoğu kere kamu yönetiminin başvurduğunu görebiliyoruz. Şimdi tabii ki burada kentlerin ekonomik olarak ömrünü tamamlamış yerleri olabilir, çöküntü alanları olabilir ki biz bunu suç oranlarının yüksek olduğu bölgelerle alakalı ya da bununla özdeş tutabiliriz. Buralarda kentsel dönüşüm projelerinin uygulanmasıyla kentsel sorunların çözümü bir hedef olarak seçilebilir. Aynı zamanda kentin tarihi ve kültürel dokusu yoğun olan kentler olabilir. Türkiye'de tabii ki başta İstanbul gibi, Bursa gibi bazı kentlerimiz var. Bu tür tarihi ve kültürel yapıların korunmasıyla alakalı kentsel dönüşüm projelerinin de uygulanabildiğini görüyoruz. Ve bu anlamda baktığımızda özellikle düzensiz yapılaşmanın olduğu bölgeler kentsel dönüşümün odağı olabiliyor. Özetleyecek olursak düzensiz bir yapılaşma her zaman bir afet riskidir ve bu afet riskinin de bertaraf edilebilmesi mümkünse, edilemiyorsa da zararın en aza indirilmesinde kamu yönetiminin araçlarından bir tanesi kentsel dönüşümdür. Şimdi tabii ki Türkiye'de kentsel dönüşümün az önce ifade ettiğim gibi 6306 sayılı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında kanun birinci uygulama, ikinci yoğun uygulamada 5397 sayılı belediye kanunu olduğunu söylemiştim. 6306 sayılı kanun açıkçası kentsel dönüşüm uygulanmasıyla alakalı iki temel alan düzenlemiş. Biri riskli alan. Riskli alan kavramında özellikle şunu söylüyor. Zemin ve yapılaşma açısından, can ve mal kaybı riski oluşturma açısından bir tehdit, bir risk oluşturan alanlara Cumhurbaşkanı kararıyla biz riskli alan ilan edebiliyoruz. Dolayısıyla bu alan, yani riskli alan tarif ettiğimiz alan bu kararla, Cumhurbaşkanı kararıyla riskli alan olarak ilan edildiğinde bu alanın üzerindeki tüm yapılar, ister sağlam olsun ister sağlam olmasın, tüm yapıları kapsayacak şekilde bir kentsel dönüşüm politikasını, programını uygulanıyor. Ya da daha çok kamuoyunda bilinen hani böyle yık yap gibi apartmanın yıkılması, kat maliklerinin başvurması, apartmanın riskli olduğunu tespit ettirmesi ve bunun yerine yeni bir inşaat sürecinin başlaması. Şimdi açıkçası riskli yapı gibi bir yaklaşımı ortaya çıkartıyoruz. 6306 sayılı yasa bunu böyle tanımlıyor. Riskli yapı olarak değerlendiriyor. Dolayısıyla bu riskli yapının tespitiyle alakalı özel yetkilendirilmiş kuruluşlar var. Süreç bu şekilde başlıyor. Riskli yapı olarak tespit edilen yapının daha sonra kat malikleri tarafından alınacak kararlar doğrultusunda bu yapının afet risklerine karşı daha dirençli, daha dayanıklı yeni bir yapının inşa edilmesiyle böyle tekil projeler özelinde riskli yapılar ve buradaki risklerin, afet risklerinin giderilmesiyle alakalı bir uygulamanın olduğunu görebiliyoruz. Ama burada kanunun da söylediği, yani 6306 sayılı kanunun da ifade ettiği noktada yine risk vurgusunun olduğunu görüyoruz. Şimdi afet yönetiminin dört temel aşaması var ve bunlardan birincisi risk azaltma. Dolayısıyla bugün günümüz toplumu risk toplumu olduğu için, özellikle afet risklerinin de çok yoğun yaşandığı bir yapıda olduğumuz için bu noktada riski azaltabilecek bir kamu politikası aracı olarak 6306 sayılı kanunu görmemiz mümkün. Keza 5393 sayılı belediye kanununda da belediyelerimiz vasıtasıyla, büyükşehir belediyelerimiz vasıtasıyla yine orada mesela kanunda deprem riski olarak özel olarak geçmiş bir düzenleme. Deprem riskinin azaltılmasıyla alakalı ya da buna karşı tedbirler almak üzere de 5393 sayılı belediye kanununda bir düzenleme yapılmış. Şimdi tabii ki kentsel dönüşüm az önce de söylediğim gibi riskleri azaltmak, ama bu riskleri azaltırken mutlaka belli amaçlara yönelmeli. Sosyal, fiziksel, ekonomik çeşitli amaçları oluyor kentsel dönüşümün, ama tabii burada en temel unsur insan faktörü. Yani yıkmak, yeniden yapmak gibi değil. Burada bir sosyal faktörün, yani insan faktörünün bulunduğunu, bireylerin burada mümkün olduğu kadar minimum düzeyde mağdur olmalarına ya da hak kayıplarının minimum seviyede tutulmasını sağlayacak sosyal anlamda kentsel dönüşümün amaçlarına ulaşmasındaki belki de en önemli unsurun ya da kentsel dönüşüm politikalarının içindeki en önemli unsurun insan faktörü olduğunu, insanların faydası için yapılacak, insanların daha güvenli yerleşim alanlarında yaşamasını sağlayacak olan bir kentsel dönüşüm projesinin insanları mümkün olduğu kadar az mağdur etmesi ya da bu anlamda daha düşük ölçekte bu sorundan olumsuz etkilenmesini, sürecin daha doğrusu olumsuz etkilenmesini sağlamak bu anlamda kamu yönetiminin en temel görevi. Şimdi tabii ki kentsel dönüşümle alakalı literatürü incelediğimizde karşımıza çıkan birçok unsur var. Özellikle rant konusundaki kentsel dönüşüm projelerinin rant oluşturması, oluşturmaması. Tabii ki burada kamu yönetimi buna da dikkat etmek durumunda. Kentsel dönüşüm projelerinin bir rant artışına sebebiyet vermemesi bu noktada son derece önemli bir yaklaşım olabilir. Ama tabii ki literatürdeki bu eleştirilerden ziyade ben bugün risk algısı üzerinde biraz daha durmak istiyorum. Çünkü riskin azaltılması özellikle dünyada, kamuoyunda, yani dünya kamuoyunda özellikle Birleşmiş Milletler'in yapmış olduğu çalışmalarda biz bunu görüyoruz. Sıkça tartışılıyor. Özellikle Birleşmiş Milletler'in Hyogo ve Sendai eylem planlarında risk azaltmanın, toplumlar açısından riski azaltmanın temel vurgu olduğu her zaman söyleniyor. Dolayısıyla bizim kabulümüz içerisinde de kentsel dönüşüm, kentsel alanlardaki riski en aza indiren güvenli yaşam alanları sağlayacak bir kentsel politika aracı olmalı. Aynı zamanda biz bu noktada afetler risk ilişkisi içerisinde konuşarak geldiğimizde karşımıza çok daha güncel bir kavram, dirençlik kavramı çıkıyor. Dirençli kentlerin oluşturulması gibi hedefler kamuoyunda, dünya kamuoyunda da, Türkiye'de de açıkçası konuşulan, tartışılan eylemler arasında. Çünkü zaten kamu yönetimi netice itibariyle riskleri en aza indirdiği takdirde dirençli toplumların inşasını elbette ki sağlamış olacaktır. Peki nedir bu dirençlik? Tabii ki toplumlar pek çok sorunla karşılaşmakta. Akut sorunlarla karşılaşabilir. Mesela bir deprem olabilir. Bu deprem yaşandığı anda akut bir problemdir ve bunun çözümüyle alakalı kamu yönetimi hemen bir eylem alır ve bu süreç içerisinde ne kadar sürede normal yaşama dönebiliyorsak o kadar dirençliyiz demektir. Ya da daha kronik sorunlu olabilir toplumların uğraştıkları ya da bu kronik sorunları karşısında ne kadar hızlı sürede çözüm üretip normal yaşam koşullarına dönebiliyorlarsa o kadar dirençli bir toplum ya da dirençli bir kent olduğunu söyleyebiliyoruz. Dolayısıyla bu noktada kentsel dönüşümle dirençlik arasındaki ilişki de zaten açıkça ortaya çıkıyor. Eğer kentsel dönüşüm projelerini, kentsel dönüşüm faaliyetlerini dediğim gibi afet risklerini azaltmak için bir kamu politikası aracı olarak kullandığımızda afetler meydana geldiğinde ya da bir örnek olarak söyleyelim bir deprem meydana geldiğinde yıkılacak, hasar görecek evlerin sayısı az olacağı gibi can kaybının da minimum seviyeye inmesi anlamına gelecektir. Dolayısıyla dirençlik yaşanabilecek sorunlardan hızla normale dönebilme kapasitesini ortaya koymaktır. Bu da tabii ki çok açık bir şekilde risklerin en aza indirebilmesi, risklerin en düşük seviyelerde tutulması ile eş anlamlı olacaktır. Zaten risklerin en aza indirilebilmesinde toplumlar elbette ki özellikle akıllı şehirler bugün çok tartışılıyor. O da ayrıca bir tartışma konusu ama özellikle erken uyarı sistemi ve benzeri teknolojilerle toplumlar risklerini en aza indirip aynı zamanda dirençli yapılar, dirençli toplumlar haline gelebilmekte. Yani özetle söylemek gerekirse bugün konuşmamız çerçevesinde ya da konuştuğumuz hususlar dahilinde temel olarak tartıştığımız bu afetler, kentsel dönüşüm ve dirençlik bahsinde söyleyeceğimiz husus açıkça bu. Mutlaka risk toplumuyuz. Şu anda modern toplum risklerle beraber anılan toplumdur. Dolayısıyla toplumlar, özellikle kamu yönetimi mutlaka riskleri en aza indirerek güvenli bir toplum inşası anlamında temel sorumlu örgüttür. Dolayısıyla bu açıdan baktığımızda, toparladığımızda Afetler toplumların elbette karşılaşacakları hususlardır ama bu afetlerden mümkün olan en düşük yarayla, en düşük hasarla, en düşük can mal kaybıyla ya da bunları hiç yaşamadan atlatabilmek temel itibariyle dirençlik göstergesidir. Dirençli kentlerin inşası anlamına gelmektedir. Dolayısıyla bu dirençli kentlerin inşası kentsel dönüşümle beraber de sağlanabilecektir. Çünkü dediğim gibi risklerin azaltılmasında, afet risklerinin azaltılmasında, daha dirençli yapıların oluşturulmasında, afetler meydana geldiğinde daha dayanıklı yapıların ortaya çıkması sonuç itibariyle bizi risklere karşı daha dayanıklı, daha dirençli bir yapı haline getirmekte. Dolayısıyla öz itibariyle, sonuç itibariyle şunu söyleyebilirim. Kentsel dönüşüm mutlak surette risk azaltma odaklı bir kamu politikası olarak görülmelidir ve aynı zamanda dirençliğin sağlanmasında muhakkak ki kentsel dönüşüm politikalarının, kentsel dönüşüm projelerinin mutlak bir noktası vardır. Türkiye'deki zaten kentsel dönüşüm projelerinde de özellikle 6306 sayılı veya işte 5393 sayılı kanundaki projelerle uygulandığında netice itibariyle daha dirençli kentlerin ortaya çıkması mutlaka risklerin daha düşük ve daha az can ve mal kaybı yaşadığımız afet tecrübelerini yaşamamızı doğuracaktır. Elbette ki bu noktada toplumdaki afet bilinci de önemli. Bu afet bilinci noktasında örneğin bireysel davranışlarımız anlamında yaşadığımız konutların, yaşadığımız alanların afet risklerine ne kadar açık olduğu, kentsel dönüşüm projesi uygulanıp uygulanmadığı, gerekli belgelerin sağlanıp sağlanmadığı afetlere dirençlikle alakalı bireysel olarak da bunları sorguladığımız takdirde dirençli toplum, dirençli kent ve afet risklerini düşük derecede tecrübe eden, düşük can kaybı, düşük mal kaybı yaşayan bir toplum, bir ülke haline gelebileceğimizi düşünüyorum. Bu noktada kamu yönetimi dediğim gibi en temel uygulayıcı otorite olacaktır. Bugün DESEM söyleşilerinde sizlerle kentsel dönüşüm, afetler ve dirençlik konusunda bir paylaşımda bulundum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.